Kur'an-ı Kerim diyor ki in ahsantum ahsantum li enfusikum. Eğer siz iyilik yaparsanız bu sizin için iyilik olacak diyor.
Ama işte bunlar Yusuf'u kuyuya atan kafa değil mi?
Öyle.
İşte yani Yusuf'u kuyuya atan kafa.
Öyle. Öyle. Ama işte kuyuya attığı halde Allah da onu şey yaptı.
İşte yani oradan da bir şey çıkarmıyorlar yani maalesef.
Bizim bu tufaya gelmememiz için bireysel anlamda yapmamız gerekenler var. Ülke anlamında yapmamız gerekenler var. Yani bireysel anlamda gerçekten iyilerin düşmanımız bile olsa bir insanın sahip olduğu iyiliğe saygı göstermemiz lazım. Yani bir menfaat, bir iyilik, bir güzellik sende varsa ben seni sevmiyorum diye o güzelliği kıramamalıyım. Ama biz bunu yapıyoruz.
Evet.
Yani mesela diyor ki ya bu sözü kim söyledi? Filan. Ha şu saçını arkaya bağlama ama. Ya boş ver ya.
O söylediyse sözün bir itibarı yok yani.
He, itibarı yoktur.
Yani.
Bu olmamalı. Bu bir. Bireysel anlamda yine adaleti öne çıkarmak lazım.
Evet.
Kınamayı itip, küçümsemeyi, kınamayı, adaleti ve merhameti öne çıkarmamız lazım. Şimdi diyoruz ki hepsi şu örneği veriyorlar işte bir gemide işte bir tane cani var, 100 tane masum var, işte 90 tane masum var, bir tane cani var.
İnşallah öyle göreceğiz.
Hiçbir kayıtla siz onu batıramazsınız. Bir cani için bile batıramazsınız.
Evet.
Kardeş sen 50 tane cani varken bile batıramazsın. Yani esasa baktığında yani.
Batıramaz. Tabii ki.
Hatta bir tane masum 90'ı cani olsa bile batıramazsın.
Bu gemiyi batıramaz.
Çünkü üstünde masum var. Ama şimdi biz şunu yapıyoruz. Bu örneği veriyoruz. Ama Ali Selman'ın efendim 100 tane güzel sıfatı var. Veya diyelim 20 tane güzel sıfatı var. Bir tanesi o gün sana uymadı.
Evet.
Ters bir tarafına geldi. Bitiriyor.
Bitiriyor aynen.
Bitiriyor. Yahu bir gemide 20 kişi var. Bir tanesi diyor batırıyor.
Cani.
Biz bunu böyle yapıyoruz. Hepimiz yapıyoruz. Ve bunu bilhassa da cemaatler yapıyor. İşte bundan dolayı da Allah acımıyor artık bize. Allah bize merhamet etmiyor. Şimdi diyorlar ki Ukaşe bin Muhsin işte şey yıkılmış. Dedim orada değilmiş. Burada olsaydı türbesi yıkılmaz. Biz Beyaz İslami yıkılmış. Orada değilmiş. Orada olsaydı yıkılmazdı.
Başka bir yerdeymiş türbeler.
Habib-i Neccar yok, türbeler değil. Kendisi oraya gelmemiş demek yani. Habib-i Neccar yerinde değilmiş. Ukaşe bin Muhsin yerinde değilmiş. Sahabe yerinde değilmiş. Niye bunu söylüyorum biliyor musun? Depremden bir süre önce görülmüş birkaç tane rüya bana intikal ettirildi. Bu velilerin göğe yükseltildiği böyle çok ilginç kaldı, kalktı.
Manevi korumalar kalktı yani. Kalktı manevi koruma.
Bir bela geliyor, buraya yerle bir edecek, burada bulunmayın. Bu Hazreti Hud Aleyhisselam'ın çok enteresan bir duası vardır. Hazreti Hud kendi kavmine helak geldiğinde içlerindedir hala. Cenab-ı Hak Cebrail'i gönderir. Yetiş. Peygamber olduğu için kurtulamaz. Oradaysa.
Ad kavmine.
Yani evet, o arazide kaldıysa Helak gelen arazide çıkmadı çünkü. O da helak olur diyor. Yetiş diyor ona, şunu söyle diyor. Etrafına bir çizgi çizsin diyor sürekli. Ve o çizgiyi çizerken de diyor ki Allahümme entel latif es'elukel lütfe fîmâ cerat bihil mekadir. Senin mukadderatının icra edilmeye başlandığı bu arazide beni özel lütfuna al, lütfuna al. Beni koru.
Elektromanyetik alanını
Evet. Çıkardı. Ta ki o bela ve musibet ona değmesin.
yükseltiyor.
Bunların hepsini kaldırdı Allah. Sonra da indirdi. Bir tane yok. Bizim orada mübarek bir zat. Ben gittim onun türbesine, tam ortadan ikiye bölmüş. Yanında da 3 tane sahabe mezarı var. Bilinen bir yani. Benim babam da mezar olduğu için ziyaret ettim. Abi taşları ayıklamış orada.
Evet. İşte rezonansa sokuyor hocam.
Evet, rezonansa sok.
Yani titreşim rezonansı.
Evet.
Yani biz bu masayı rezonansa soksak elimizi içinden geçirebiliriz.
Onun için yani biz birbirimizi yeniden sevmeliyiz.
Yani öyle tuz buz yapıyor. Evet.
Yani bu halk olarak söylüyorum. Birbirimizi yeniden sevmeliyiz. Yeni bir tevhid ile Kur'an'a yönelmeliyiz. Yeni bir tevhid ile. Allah'ı birlemek. Aradaki bütün aracıları. Nasıl biz bugün Hristiyanlara kızıyoruz, sen İsa'yı aracı yapıyorsun. Sen de aracı olmuşsun kardeşim. Çık aradan. Aradan çık.
Şimdi bu son soru olacaktı. Siz önce söylediniz.
Evet.
Ramazan'ın hangi bilinçle geçirelim? Bu bilinçle geçireceğiz Ramazan'ı.
Şimdi bir basit bir şey söyleyeyim.
Galiba. Tabii.
Allah razı olsun. Adem'e şu davarı, affedersin kendime söyledim yani.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Bu davarı Adem yapan, Allah'a muhatap haline getiren yedikleri ve içtiklerinin tanzimidir.
Evet.
Bu hiçbir şey değil. Diğer varlıklardan Allah insanın yemesini içmesini tanzim ederek bunun sensörlerini bir davar olmaktan bir insan olmaya getirdi. Nitekim nefse açlık verince nefs adam oldu.
Evet.
Hatırla.
Evet.
Bir de bir şey daha var. Diyor ki kullu amel ibni Adem'e lehu illa siyam fe innehu li ve ana ecli bi. İnsanoğlunun bütün amelleri kendisi içindir. Bir tek oruç benim içindir. Niye onun içindir?
Çünkü aç kalınca Rabbini tanıyor.
Tanıyor. Bu bir. İkincisi, şimdi normalde çok daha ilginç bir mesele var. Cenab-ı Hak insanı yarattı ve dedi ki buna secde edin.
Evet.
Onlar da dediler ki bu kan dökücüdür.
O nasıl iş? <laughs>
Buna yani sen niye sen varken buna secde edelim?
Yani.
O nasıl iş? Bu kan dökücüdür, bu bozguncudur, bu fesatçıdır. Bu nasıl olur dedi. Bak melekler de itiraz etti başta. Sonra Cenab-ı Hak dedi ki ben sizin bilmediklerinizi de biliyorum dedi. Melekler secde ettiler ama iblis yine yanadı. Efendim iblis kibirli de mağrur da o yüzden yaklaşmadı. Ama orada Allah bir şey yaptı. Bu insanın önüne geçti. Ben bunun kefiliyim dedi.
Aslında. Ben bunun kefiliyim dedi. Hem iblise hem meleklere. Ben buna güveniyorum dedi. Allah senin yanında, senin tarafında yeri tuttu. Seni herkes kınarken dedi ki hayır, sizin bildiğiniz gibi değildir. Ben buna güveniyorum.
Onu da oruçla halledeceğiz.
Bunu oruçla yaptı. Eğer insan oruç tutmaya devam ederse Allah'ın önünde durduğu insan varlık olmaya devam edecek. Aksi takdirde avret yerini çıkartır gösterir ona. Çünkü ayet öyle diyor. Evet. İblis size avret yerinizi gösterir. İblis size Allah'a ait olmayan ve Allah'a aitmiş gibi konuşmalarınız da size musallat olur. Herkes İsrail, yani Yahudilerin cezalandırılmasının sebebi budur. Tevrat'ı fazla okuyacak vakitleri yoktu. Tevrat sürekli şeydeydi, sandukadaydı. Senede bir kere iki kere çıkartıyorlardı. Birkaç sifirini okuyorlardı. Adam konuşunca Tevrat'ın hepsini okumuş gibi konuşuyordu. Şimdi bizimkiler de evet, bizimkiler de Allah'ın katından inmişler,
Kelimelerin yerlerini değiştirdiniz dediği. Evet tabii.
tanzimat yapıyorlar.
Aynen öyle.
Oradan inecekler. Oradan inmenin diğer yegane yolu nefsin başını bükmesidir.
İlahlık.
Dizini bükmesidir. O da oruçla olur. Oruç insanı insan eden bir ibadettir. Oruç insanı insan eden, insanı Adem eden bir ibadettir. Bugün tıbbın geldiği noktada bunu sağaltmanın temelinde açlık olduğu o görülmeye başlandı.
Tabii.
Evet.
Aralıklı oruçlar diye şimdi kampanyalar düzenleniyor.
Yapılıyor.
Yani.
Dolayısıyla orucu bu insanın erdemlerini açığa çıkması için kullanmak lazım. Bir, acıktıkça bedende tıkanmış olan sensörler yeniden açılıyor.
Evet.
Bu sensörler ne? Şimdi buraya giriyorsun, tık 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 ışıklar yanıyor. Yanıyor. Bu insanda Allah'ın her halini, bak Allah'ın her halini anlayacak, idrak edecek, anlam verecek sensörler var. Bunlar zaman içinde tıkanıyor, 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 tıkanıyor.
Toksik maddelerden dolayı kanda kılcalların olduğu bölgeler, dokular vesaire bunlar
Toksik maddelerden dolayı tıkanıyor. Sonunda Allah bir yaratıcı olarak kalıyor. Yani bir tane bir yaratıcı var. O noktaya geliyorsun. Çünkü onun şeylerinde ürpelenmelerini sağlayacak kılcal şeylerin kapanmış sensörlerin. O yüzden ben orucu herkese, hatta inanmayana da tavsiye ediyorum. Hatta mümkünse lütfen davarınıza bile oruç tutun.
şu an moda oldu hocam.
Evet.
Zaten inanan inanmayan herkes oruç tutuyor. Aralıklı oruç. Ama su içiyorlar arada.
Yok yani şey yok öyle.
Su içiyorlar.
Davarınıza da oruç tutturun diyorum. Çünkü o da bir nefstir.
Evet.
Nefsin izzeti azameti, nefsin güzelliği ancak sükunet ve açlıkla olur. Açlıkla olabilir. Yani kedinin de nefsi var.
Evet.
Senin de nefsin var. Hatta ağacın da nefsi var. Bu nefsi nedir? Canlılığın kendisi nefstir çünkü. Cenab-ı Hak kendi karşısına, evet, Cenab-ı Hak kendi karşısına bir canlı koydu.
İstek ve arzular değil.
Bu canlıdır. Bu canlının ona itaat etmesi gerekiyor. O da ancak nefsin orucuyla olur.
Orucuyla. Aynen.
Evet.
Hocam çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.